Buraya mı bırakayım anlamadım ki. Nerede gariplik var beni buluyor ya. Yok, kapıya çıkmayın sakın. Buraya mı bırakayım anlamadım ki. Kat 2 daire 1 yazılmış. Kat 2'den de çıkan yok, birden de çıkan yok. Of. Ben bunu kapıya mı bırakayım, siparişinizi getirdim de.
Abi kapıyı bırak, ben alırım.
Tamam, bu motorun üstüne koyuyorum o zaman. Allah'ım yarabbim ya. Yemin ediyorum nerede gariplik var beni buluyor ya.